Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni Nike kramponlarımı tanıtacağım size. Şöyle kutu açılımını yapalım hep beraber. Arkadaşlar. Ee, biz bunu bin üç yüz liraya aldık Konak'tan. bin üç yüz elli liraya. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle yapayım, kramponu görün siz. Arkadaşlar sizlerle birlikte kutu açılımını yapıyorum. Arkadaşlar şöyle bir dakika, kutu düştü. Bir tanesini göstereyim ben size. Arkadaşlar böyle bir şey. Ee, normalde Ronaldo'nun e, Dünya Kupası kramponlarını alacaktık ama o kalmadığı için bunu aldık. Ee, bu Nike me, e, Mercurıal Vapor on beş Air Zoom arkadaşlar. Ee, bayağı iyi krampon. Tavsiye ederim size almanızı. Ya A S M R videosu da gelecek bunun shorts olarak. Ama ben ilk önce bunu size tanıtım videosunu yapacağım. Arkadaşlar. Şöyle dinleyin. Rahatlatıcı sesi var. Şöyle öbür krampon var, bir A S M R var. Allah. Bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle düzelteyim. Evet arkadaşlar, sesi dinlemenizi rica ediyorum. Ses burada ses olduğu için yüksek sesle konuşmam gerekiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir ses çıkıyor. Ee, bunun şeyi otuz beş buçuk bedeni. Ee, zaten otuz beş buçuk kalmış en büyük. Arkadaşlar Konak bin üç yüz elli lira. Ee, peşin, peşin fiyatını altı taksit yapıyorlar. Ee, ben Nike seviyorum. Özellikle Mercurıal Vapor. Ee, bu benim ilk kramponum oldu. Arkadaşlar güzel bir şey. Alın, bayağı kullanırsınız. Büyük, yani şöyle bir şey var. Kramponlarda büyük alamazsınız. Çünkü e, tutamazsınız, koşamayabilirsiniz, rahatsız edersiniz. O yüzden tam ayağınıza böyle o şekilde almanız lazım. Tam değil de birazcık boşluk kalacak şekilde. Arkadaşlar Nike e, bu sezon, gerçi bir sezondur vardı. Arkadaşlar Nike e, bir sezondur, bu sezon başladı gerçi. Arkadaşlar böyle yumuşak kramponlar yapmaya başladı. E, maçlarda rahat edebilmemiz için. Arkadaşlar ben bağcıksız türünü seçtim çünkü bağcıklıyı bağlamak bayağı bir sıkıntı. Ve maçlarda da sıkıntı çıkarıyor. Yani açıldığında bağlamak için, mesela atak yapıyorsunuz, açıldığında bağlamak için duramıyorsunuz ve basıp düşebiliyorsunuz.
Çiviler de sıkıntı çıkarıyor o yüzden. Mercurıal Air Zoom Vapor serisinden çok güzel kramp, bir krampon. Arkadaşlar size tavsiye ederim. Şöyle tabanını çıkarıp göstereyim, göstereyim size, bekleyin. Ee, nasıl çıkıyor bunun tabanı? Bunun tabanı çıkmıyor, evet. Ama tabanı güzel bir taban. Şöyle göstereyim size. Şurada daha iyi görürsünüz. Burada Air Zoom yazıyor. Mercurıal Vapor. Arkadaşlar ben kramponu şahsen beğendim. Halı sahada da giyeceğim yarın. Zaten halı sahaya gidiyoruz biz haftada bir. Okul çıkışı yarın halı sahaya gideceğim. Ee, burada iyice deneyip size yarın bir video yapacağım. Eğer yapabilirsem. Arkadaşlar. Ee, yarın video ne videosu olacak? İşte nasıl, yürüyüşü nasıl, falsosu nasıl, nasıl hızlanması nasıl, dayanıklılığı nasıl, dayanır mı? Arkadaşlar size söyleyeyim onun dayanıklılığını. Alırsınız uzun süre dayanır. Ee, zaten arkadaşlar bunu siz, siz olanını alırsanız altı aydan fazla kullanırsınız. Hatta bir yıl bile kullanabilirsiniz. Arkadaşlar yani alın. Yani Adidas pahalı arkadaşlar. Adidas güzel yapıyor ve bağcıklı yapıyor. Ee, Nike bağcıksız yapıyor. O yüzden ben Nike'ı tercih ediyorum. Nike daha sevdiğim bir şey. Spor ayakkabımın markası da Nike. Nike bana göre daha sağlam yapıyor arkadaşlar. Bu yüzden e, Nike tercih ediyorum. Benden size nasihat. Nike tercih edin. Nike kramponlar açısından daha sağlam yapıyor. Dinler misiniz arkadaşlar? Ve Nike'ın A S M R açısından çok güzel yapıyor kramponları. Dinleyin. Ve bunu yapabilmeniz için tırnaklarınızın <laughs> birazcık uzun olması gerekiyor. Güzel bir video oldu bence arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.